Yıllarda Arife günü yoğunluğu yaşanıyor. Bursa'ya gidiyoruz. A Haber muhabiri Huzeyfe Özdemir karşımızda.
Evet, bugün Arife günü, artık Kurban Bayramı'na çok az kaldı ve Kurban Bayramı'nda da hiç şüphesiz gelen misafirlere ikram edilen en önemli malzememiz baklava ve biz de şu anda bir tatlıcıdayız. Yanımızda da elli iki yıllık baklava ustası Yüksel Aktaş var. Efendim kolay gelsin.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ciddi bir yoğunluk var.
Ciddi bir yoğunluk. Bayramla, Kurban Bayramı. Ee, gerçekten Kurban Bayramı'nda baklavamız her zamanki gibi yoğun şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Siparişlerimizi yaptık. Şu anda tezgahlarımıza ürünlerimizi koyduk. Durmadan gördüğünüz gibi akış bitmiyor. Bunları akşama satıp bitireceğiz inşallah.
Şimdi ben bu tarafa döndüğümde de gerçekten kameraman arkadaşım Yusuf da şu an çekerken bir yandan da bakıyor.
Evet.
Birbirinden farklı çeşitte gerçekten çok lezzetli baklavalar var.
Evet. Şöyle fıstıklı baklava. Ne demişler? Fıstığım kıtır kıtır, baklavam çıtır çıtır olsun Kurban Bayramı'nda.
Evet. Yoğunluk var. En çok ne tercih ediliyor? Yani cevizli mi, fıstıklı mı?
En çok en çok ne şu anda fıstıklı baklava, cevizli baklava.
İkisi de tercih ediliyor.
İkisi de tercih ediyor.
Şimdi ben bu bak
Olmazsa olmazların içerisinde yani.
Şimdi ben bu baklavaya baktım.
Evet.
Gayet güzel gözüküyor ama biz bunun gerçekten baklava olduğunu, cevizinin, fıstığının gerçek olduğunu nasıl anlarız? Çok kısaca.
Ya öncelikle bir işletmenin iş sahibinin işiyle, gücüyle yatıyorsa, kalkıyorsa, işini seviyorsa, iş sahibi ham maddesini, tereyağısını, Urfa'mızın özel tereyağısını, Antep'in özel fıstığını, Antep unumuzu da birleştirdiğimiz zaman, işçiliğimizi, emeğimizi verdiğin zaman olmazsa olmaz çıtır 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 güzel baklava çıkıyor. Sevgiyle oluyor. Bir bebek besler gibi bu baklavaya emek vermemiz lazım.
Bir yandan ben şimdi arkaya bakıyorum. Arkada da gerçekten dizilmiş baklavalar var. İçeride paketlenmişler var.
Evet, evet, evet. Bunlar devamlı işte üretimden geliyor, durmadan geliyor işte şoförlerimiz getiriyorlar.
Senin dediğin gibi de sürekli sirkülasyon da devam ediyor, değil mi?
Durmadan bu yoğunluk siparişlerimizi takip ediyoruz, getirtiyoruz. Şahane bir şekilde İnşallah akşama kadar ürünlerimizi de satıp bitireceğiz gibi gözüküyor şu anda.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar dileyelim.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ ol abi. Evet, birbirinden farklı baklava çeşitlerini gösterdik sizlere. Hiç şüphesiz Kurban Bayramı'nda da çok güzel bir şekilde ikram edilecek baklavalar ve şu anda buradaki sirkülasyon yani yoğunlukta devam ediyor diyelim ve sözü size bırakalım.